İyi geceler. Haber saatine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, Türkiye A Milli Futbol Takımı on beş Kasım Çarşamba akşamı saat yirmide İsveç'in başkenti Stockholm'de tarihinin en önemli karşılaşmasına çıkacak. Bu karşılaşmada Türkiye, Avrupa Futbol Şampiyonası finallerine katılabilmek için İsveç önünde ter dökecek. Milli futbol takımımız bu gece Hollanda'nın Arnheim Vitesse takımıyla bir hazırlık maçı yaptı. Kanal D'de naklen yayınlanan karşılaşma, hakemin kötü yönetimi sonucu tatsız olaylara sahne oldu. Hakemin haksız kararları karşısında tribünleri dolduran gurbetçilerimiz tepki gösterdi. Arnheim Vitesse'in iki sıfır önde olduğu karşılaşma bitime dört dakika kala maçın hakemi tarafından tatil edildi. İşte karşılaşmanın özeti.
Laros. Kendi topuna koştu. Offside yok. Laros. Arif bastırıyor. Ortasını yaptı. Ceza sahasında kimse dokunamadı. Top ağlarımıza gidiyor. Golü atan oyuncu Lofer. Vitesse bir, Türkiye sıfır. Kemalettin. Pası Hakan ceza sahasında. Hakan gol pozisyonu olabilir. Hakan'ın vuruşu, kaleci Van der Gol. Kalede Nihat dikkatli. Orta ceza sahasında penaltı noktası üzerinde bir kafa vuruşu top ağlarımızda. Durum iki sıfır oluyor sevgili seyirciler. Golü atan oyuncu Jochumsen ve durum iki sıfır. Dakika yetmiş altı. Osman. Halil İbrahim. Ve bu arada topsuz alanda bir itişme olunca hakem kırmızı kart gösteriyor sevgili seyirciler. Arif'e. Bütün bu hareketler, hakemin bütün bu kararları da tribünlerdeki gurbetçilerimizi fazlasıyla sinirlendiriyor. Onlar Türkiye'den uzakta milli takımımıza, oyuncularımıza, tuttukları takımlara, akrabalarına, eşlerine, dostlarına hasretler. Gurbetteler ve onlar da büyük bir heyecan içerisinde buraya geldiler sevgili seyirciler, milli takımımızı seyretmek için. Hiç olmazsa bir gol diyoruz. Tugay, Alpay, tekrar Tugay, Jochumsen, Alpay'ın hareketi sert, çok sert ve hakem